Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Hello. Merhaba arkadaşlar. Abone olup like atarsanız seviniriz. İyi seyirler.
Diyor ama genelde. Araba geldi.
Araba geliyor.
Araba hilesi mi acaba?
Abi patlıyor patlıyor.
Evet, patlatalım şunu.
Oha.
Çok güzel be.
Oha! Hileyim ben.
Yok oldular abi.
Ben bir hileyim.
Ama çok iyi taradık ya.
Ama araba mı patladı, adam mı düştü?
Araba patladı.
Patladı patladı. İyi sprey attım ben de ya.
Yani ben de tutturdum yani eminim.
Kaskını alabilir miyim o?
Araba. Gidiyorum.
Evin içinde gördüm.
Biri duvar arkasında aşağıda. Çıktı çıktı.
Dur abi tamam.
Ben ya.
Duvar arkasından atladı.
Kulübenin arkasında, kulübenin arkasında.
Aşağı aşağı üç gruplar onlar.
Araba geldi araba.
Benim. Araba benim.
Bir Haluk Haluk.
Evin içinde adam var.
Sağla sağla sağla. Sağdan git. Bitir o adamı sağdan git.
Bayağı vurdum ona da. Sağ kaçtı.
Adam bu evde mi?
Düştü düştü. O aşağıya atlayan düştü önünüzde.
Evin içinde var.
İçinizde ölen var mı?
Başkası var mı?
Ölen.
Bir dakika.
Yok yok.
Tam ben indim aşağıya.
Yukarıda adam.
Adam yukarıda yukarıda.
Haluk tek başına gitmedi, biz de gelelim de.
Bomba attım yukarıya.
Tam bittiler değil mi?
Hayır hayır, bu evde var birisi var hala.
Ha, bir kişi daha var.
Bitti.
Arkamız da dolu beyler.
Tamam.
Evler dolu.
Aynı anda iki nak.
Aynen.
Adam ne hale geldi lan?
Dal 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 dal.
Acıdım, sıkamadım.
Üç nak.
Helal.
Çok güzel. Bittiler.
Oha, çok iyisiniz.
Temiz.
O zaman dönelim arkaya abi.
Çok iyisiniz abi.
Dönelim arkaya hemen.
Enes. Oyun kasıyor. Enes.
Araba geliyor sağdan.
Yolda araç var. Yol tarafı.
Geldi.
Castle tarafına gidiyor. Bir de sağdan geldi. Geldi tarayın.
Geldim.
Yakın geldiler. Kabus gel.
Cam basıyorum.
Öldü.
Düştü düştü. Aa, öldü. Allah Allah.
Biri daha sıktı herhalde o sırada.
Araba patladı mı?
Aynen.
Bir araba daha geliyor sanki.
Şu taşta adam. İşaretledim.
Oo. MK var.
Yayını açtığım için donuyor olabilir mi?
Tepe.
Kaç yönünü sıkıyorsunuz?
Bitti o.
Hayır, bir tane var, bir tane var daha.
Gördüm.
Taşta yine. Düşürmüştü, çaldın herhalde.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ne kadar da güzel söyledi. Evet. <laughs>
Var mı Tekir abi orada birisi?
Bakıyorum ya işte bu bir de en son vurduğumuz adam var ya burada direkt ölmedi. Ona düştükten sonra biri sıktı.
Bak sağ sisledi sağı. HS yedi benden göstermiyor. Çıktılar. Sise girdiler. Sola koşuyor.
Onun biri düşürüyor ama ben çalıyorum.
Sisin oradalar değil mi hala?
Bir tane var. En yakın siste birisi var.
Evet öne doğru sisliyorlar. Geliyorlar hacı.
Tamam ben geçirtmeyeceğim onları şimdi.
Bir öldü.
Çok güzel.
Bitti.
Direkt bitti galiba bu.
Aynen, en son direkt bitti.
Gelin abi alana doğru gidelim.
Hatta ben ölüsüne headshot attım.
Şu arkayı bitirdiğimiz yere doğru.
Ha, İşaret attım.
Özel oyunun zaten var ha, bitmedi.
İki kişi.
Daim abi burada mısın?
Nere? Abi nereye sıkıyorsunuz anlamadım ki.
Şey 155.
Kabus seni kim vurdu Kabus?
Vallahi en başta öldük.
Lan
Abi sen bu Miramar yayında değil.
<laughs> dördüncü olduk. Dördüncü olduk.
Abi, abi alana oyna alana alana.
Eyüp abi.
Karşı
Alan oynayalım.
Var ya şu şeyden sonra senle tava atmak istiyorum abi.
kardeşler bir saniye.
Yetkiyi almış ya.
Şu arka doluydu ya. On adam mı lan bu?
Tekir abi basıyoruz mu oraya, ne yapıyoruz?
Abi alanı versin orayı.
Kayanın orada.
Kimi yetki ya?
Tamam geldim.
Bombalayalım.
Arkadan atıyor, arkadan atıyor.
Ya da şey diyorum ya. Yeter bu kadar. Normal maç yapalım ya. Ahmet. Yeter yeter. Daha dolmuyor zaten.
Aynen abi. Ya eğlence açacağız ya da şey yapacaktık ya normal.
Ben geçiyorum. Ben eğlence sahibiyim.
Ne yetki almış abi?
Ne yetkisi ya? Ben yetki aldım bana.
Ha, yetki.
Ha şey.
Dedin abi.
Öteki Discord'da yayın açtım ya. Yayındayken bir odaya girdim.
Eyüp abi yok mu bize vs atacak ya?
Ha, orada koordinatördün orada sen.
Sis var mı? Sis atabiliyor muyuz?
Atamıyorum şu an valla.
Şey, adam teşekkür etti.
Atıyorum ben.
Yolladı beni anasını satayım.
Tamam. Hadi be.
Düşme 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 ya Kabus.
Gireyim içeri gireyim, içeri gireyim, içeri gireyim, içeri gireyim. Elleme elleme içeri gireyim.
Bu televizyon sesi kimden geliyor?
Enes.
Annem. Annem. Siz oyunda mısınız? Aşağı ineyim mi?
Aşağı aşağı. Ne zaman öldünüz bilmiyorum ama aşağı inin. Adam sizin evin orada.
Ev mi?
Aşağı indi köprünün oraya.
Beyazlı. Koşuyor. Köprüye doğru koşuyor.
Sen atıyorsun değil mi karla? Kim atıyor? Bana atıyor birisi.
Ya burada nereden sıkıyor bu ya?
Abi fena yattılar. Araba, adamdaki cesarete bak. Gel gel.
Manyak lan bunlar.
Biri alan içinden geliyor.
Gördüm taşın arkası.
Ya gir abi sana oradan birisi bana atıyor.
Göremiyorum herifi ya. Nereden atıyor bu?
Sağda biri var.
Oho.
Gördüm gördüm.
Nerede?
Nerede bu?
Bir yeşil kulübenin altı. İçinde yani. Cenk abi kaçıyor.
Gördüm.
Koşmamız lazım. Sis atsana abi sisle.
Sesim yok vallahi ya. Sonuncu karşıya geçerken attım.
Vurdu onu, vurdu onu.
Geliyorum ben de.
Soldaki, sağdaki vurdu solu.
Önümüzdeki taş da temiz.
Hadi be, son anda düştüm.
Sen misin?
Biraz sol yap sol yap. Önümüzdeki bak şu önümüzdeki taşın arkası da dolu. Büyük ihtimal oradaydı.
Tamam, tamam, tamam. Yeleğim yok benim. Aa ya.
Adam kayanın arkasında beyazlı, size solunuzdaki.
Het yedi. Alanda kaldı. Het yedi. Alanda kaldı.
Düştü.
Atla bakayım camdan. Düştü değil mi?
Son bir.
Ha molotof. Bak şimdi o öyle atılmaz. Böyle atılır.
Oy.
Evet, herif oradaydı.
Tamam tamam, o şimdi alanla koşmak zorunda. Çık bakayım şimdi oradan. Çık çık. Çık çık çık, iyi çık.
Helal sana be.
Ha spreye bak.
Abi kaç kill var toplam?
4 bende var.
Helal.
Baya baydım da.
9.
6 da bende vardı.
Ay maşallah.
O 13, 17. Daha fazla olması lazım ya.
Vallahi 9'da bende var ama bayağı var ya.
Haluk.